Ne bir şey? Yeni takım arkadaşlarımız geldi, çalışma arkadaşlarımız, solucanlar. Şimdi onların Mehmet Kuzey ile beraber yerlerini hazırlayacağız. Mamalarını vereceğiz. Ne yiyorlar, nasıl yuva yapıyoruz, nasıl yatak yapıyoruz onlara. Birlikte yapalım. Olur mu?
Ne?
Tamam. Tut, evet, getir, at içine. Evet, oldu bence.
Burada direkt
Direkt böyle mi dökmek istedin? Dene bakalım olacak mı? Şimdi bunu solucanlarımız için yatak yapacağız. Solucan ne yer? yüzde yetmiş beş oranında yanmış inek gübresi. Ondan da zaten bolca var ama yaş olmaması lazım. Yanmış olması gerekiyor. <laughs> Ve yüzde yirmi beş oranında da evden çıkan mutfak atıkları, narenciyeler hariç. Karnabahar yaprakları, muz kabukları, elma kabukları, narenciye hariç dediğim gibi. Çay ve kahve posaları bir karışım olur. Onlara mama hazırlıyoruz. C un ufak yapıyoruz. Yanmış inek gübremiz. Nasıl yapıyoruz onu? Tabii fermente ediyoruz. Yaş gübreyi aldıktan sonra fermentasyonunu sağlıyoruz. Bu atıkları da fermente ettik. Bir hafta kadar. Fermentasyondan sonra iyice yumuşadı. Şimdi bunu da toprakla karıştıracağız, değil mi?
Aa, burada kırıldı. Kırıldı.
Tam bir solucan tarlası. Bunlar bizim en önemli çalışma arkadaşlarımız.
Aa, geldi. Geldi köpekler var.
Solucan için en önemli noktalardan biri de tabii ne olması? Nemli olması gerekiyor her zaman. Nemi ne kadar olmalı? Böyle elimizle sıktığımızda topaklanmalı. Yani bir çamur kıvamında olmalı. Çamur kıvamında. Üstüne de şimdi altına hayvan gübremizi koymuştuk. Araya mamamızı döktük. Yeşil atıklarımızı. Üstüne tekrar hayvan gübremizi.